Arkadaşlar, evde yapacağımız deneylerden bir tanesiyle daha karşınızdayız. Şimdi öncelikle polietilen benzeri şöyle kilitli poşetlerimizden bir tane gerekiyor. Bir miktar su gerekiyor ve çöp şiş gerekiyor bu deneyi yapmamız için. Şimdi öncelikle poşetimizin içine bir miktar su dolduracağız. Sonra kilidini kapatacağız. Ve çöp şişlerimizi poşete geçireceğiz. Evet. Ve suyumuzun akmadığını gözlemleyeceğiz. Yani çok az sızma oluyor ama çok büyük bir miktarda akmıyor. Bunun nedeni polietilen maddesinin içine işte su varken belli bir miktar madde sokulduğu zaman o maddenin çevresini sarması ve içindeki maddenin, yani içindeki sıvının dışarıya sızmasını engellemesinden kaynaklanıyor. Şimdi deneyimizin ikinci kısmıyla beraberiz. Şimdi geçen sefer biliyorsunuz ki önce poşetimize su doldurup sonra da çöp şişleri sokmuştuk ve çok az bir miktar su sızması olmuştu. Bu sefer de çöp şiş dolu olan poşetimize sonradan su ekleyeceğiz. Bakalım bu sefer sızma nasıl olacak? Evet, bayağı bir miktar fazla oldu. Şimdi bunun nedeni daha önceden de söylediğim gibi içinde herhangi bir sıvı madde varken eğer çöp şiş sokulursa biliyorsunuz ki polietilenden üretilmiş poşetler ne yapıyordu? Çevresini sarıyordu o maddenin ve içindeki sıvının dışarıya sızmasını engelliyordu. Ama eğer içinde bir sıvı yoksa ve ben delmişsem sonradan sıvıyı ekliyorsam bu gerçekleşmediği için içindeki sıvı dışarıya sızıyor.